Merhaba sevgili Sektörel Haber izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü durağımız Adana. Adana'da bulunan Aranje Müziğe konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Orhan Kaya Bey var. Merhaba Orhan Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz efendim. Bize biraz aranje müzikten bahseder misiniz?
Firmamız bin dokuz yüz seksen altıdan iki bin dört yılına kadar aile şirketi olarak devam etti. iki bin dört yılından sonra ben devraldım. Aranje Müzik olarak da faaliyet göstermekteyim.
Orhan Bey, verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Müzik aletleri alıp satım ticareti yapıyoruz. Aynı zamanda ikinci el alım satımı, sahne kurulumu, açık alan seslendirmeleri, konser sistemleri, satışı ve satış sonrası.
Bize biraz fiziki yapınızdan bahseder misiniz, showroom'unuzdan?
Firmamız üç yüz metrekare alan içerisinde. Bunun yüz on beş metrekaresini mağaza olarak kullanıyoruz. Diğer kalan servis, yazıhane ve diğer depolama kısımlarımız var.
Çalışan sayınız ve çalışma saatleriniz nelerdir?
beş kişilik profesyonel bir ekibimiz var. Bunlar içerisinde ton masterimiz, elektrik ve elektronik üzerine bilgisi olan teknik elemanlarımız.
Orhan Bey, müzik aletlerinin satışı dışında ses sistemi kurulumu da yapıyorsunuz. Bize bundan biraz bahseder misiniz?
Satış dışında biz şöyle, e, mekanların, açık veyahut da kapalı mekanların sahne projelendirme işi, aynı zamanda oranın, e, ses izolasyonu, akustik izolasyonu ve teraslar üzerinde hoparlör, ses, ışık sistemleri kurulumu.
Orhan Bey, peki satış sonrasında da teknik desteğiniz var mı?
Evet, satış sonrası teknik destek de sağlıyoruz. Sattığımız ürünlerin aynı zamanda, e, hem servisini hem de periyodik olarak mekanların, e, sorunlarını gideriyoruz.
Bize biraz ürün yelpazenizden bahseder misiniz?
Ürün yelpazemizde genelde, e, biz profesyonel ses sistemleri dışında profesyonel müzik aletleri de satış yapıyoruz. E, Korgun bölge bayisiz keyboard satışı yapıyoruz. Bu keyboardlarımızda onların sıfır ve ikinci eller arasında takaslar da yapıyoruz.
Sektörde yaşamış olduğunuz sorunlar nelerdir?
Her sektörde olduğu gibi bizim sektörümüzde de bazı sıkıntılarımız var. Biz müzik aletleri, profesyonel ses ve ışık sistemleri satışı yapıyoruz. Fakat sektörümüzün dışında elektrik, elektronikle ilgili, e, olan bazı esnafların kendi ürünlerimizi satması burada haksız rekabeti doğuruyor. Orada da bir takım ufak sıkıntılarımız oluyor.
Geleceğe yönelik hedefleriniz, beklentileriniz nelerdir?
Gelecek e, hedeflerimiz, bizim ürünlerimiz genelde ithal olan ürünler. İleride bu ürünleri kendi ülkemizde üretip ihraç etmeyi hedefliyoruz.
Son olarak sizi tercih eden müşterinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bizi şimdiye kadar hep desteklediler, bizi tercih ettiler. Bunun devamını diliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün Adana'daydık. Aranje Müziğe konuk olduk. Orhan Bey'den önemli bilgiler aldık. Söz Merkez Stüdyolarında.